Merhaba arkadaşlar, ben UlquiorraGaming'den Umut. Sizinle Mine, Mine, ay, MineStrike oynayacağız. I P'sini hemen şöyle bir göstereyim. C S Armada Gaming nokta, ay, armada gaming nokta com. Bence güzel yapılmış. Güzel bir texture pack'i var. <clears throat> Burada hemen göstereyim size. El bombası, bir de puan sistemi var arkadaşlar. Slash puan yazınca çıkıyor. <clears throat> otuz puanım var şu anda benim. Burada Deagle, K, bu çok kötü bir silah, hiç bakmayın be. A K kırk yedi, M dört A bir, Spas on iki, Shotgun, Magnum. Kesinlikle Magnum'u tercih ediyorum. <clears throat> Çok iyi bir silah bence. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, çok güzel yapmışlar bence. Direkt. Bir de şu anda o, bu soruda parkur var. Neydi? O parkurlarda böyle bir olasılık var. <clears throat> Nereler ona? Hı. Onu bitirince on beş puan veriyor. Neydi? Bir de şey var. Kumar diye bir bölümü var server'ın. Orayı da bitirince on beş puan veriyor ve ilk bölümümüzü gerçekleştirdik ki biraz kastı. Kalan puanım sıfır. Demek ki benim ya birini öldürüp ya da bir şey yapmam lazım işte, neyse. Adam buga çıkmış beyler. O bugu ben de yapıyordum arkadaşlar. Hmm, arkadaşlar bu benim bu arada ilk videom, hani fazla bir şey de konuş-, konuşmuyorum. Evet arkadaşlar, bu benim canımı sıktı ve hemen size şu parkuru ve şeyi gösterip gene oyuna döneceğim. Çok güzel bir texture yapmışlar. Neydi? Kırmızı yünler içinde şey var. Hmm, Türk bayrağı var ve burada parkurumuz var. Bunu bitirince on beş puan. Ve şurada bir kumar sistemi var arkadaşlar. Puanım olmadığı için gösteremeyeceğim. Şurada bunlara bastığımızda ilk sayılar falan çıkıyor. Hı, hatta oynuyor. Bunların hepsini aynı <clears throat> rakam tuttuğunuzda şey oluyor. Kumar oynamış oluyorsunuz. Neyse biz savaşımıza dönelim. Neydi bu soruda neredeyse tüm şeyler var. Nereler ona? <clears throat> Haritalar var. Ve şey, mermileri çok güzel yapmışlar.
Normalde tahta kılıç bıçak diye geçiyor. Çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar, size bir de bu bug'u göstereyim. Arkadaşlar bu map'te buraya çıktığımızda şuradan şöyle kaydığımızda oraya çıkıp haritanın dışına çıkma ihtimalimiz oluyor. Tüm haritalara geçebiliyoruz. Dışarıda haritalar var. Spawn'a bile gidebiliyoruz. Hatta spawn orada arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, bunun dışında Tekkit videosu <clears throat> Warzi, hatta Rigorzi olarak geçiyor oynadığım. Onun dışında bakayım bir de neye çıkacak. Ay bir de ne videosu Warband falan, onların videosu gelecek arkadaşlar. Yeni olduğum için şu anda elim hani kötü bir video çekiyor olabilirim. <clears throat> Kötü olduğum yerleri bir söyler, söylerseniz düzeltmeye çalışacağım. Ve yani istediğiniz oyunlar varsa onları bana söyleyin. <clears throat> Ben onları alıp videosunu çekmeye çalışacağım. Çalışacağım. Arkadaşlar bir de benim beğenmediğim hani, hani şey derken sizin benim hakkımda beğenmediğiniz şeyleri söylerseniz kendimi düzeltmeye çalışacağım arkadaşlar. O kronometreyi açmayı unuttum arkadaşlar. Neydi dakikasını falan bilmiyorum. Bu ilk video biraz saçma oldu sanki. Bilmiyorum artık. Beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. UlquiorraGaming'den bu kadar.